Hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bir dakika. Sesimi bir... Tamam. Bugün Brawl Stars'tayız ve günün 3. videosu bu ama sabah mı yollarım gece mi yollarım hiç fikrim yok. Bugün son aldığım ve son çıkan kostümleri deneyeceğiz. Şimdi öncelikle Bibi'den başlayalım.
Tough as nails, hard as a rock.
Bekçi Bibi.
Yes!
Şimdi bu kostüm mücevherli olsaydı ben bunu almıştım.
Batter up!
Bir tek bu ve bu kalırdı.
Mr. Bat wants to play.
Bunu da elmas biriktirip alırdım.
I'm a cool cat.
Zaten alacağım da elması buna biriktireceğim şimdi. Önce Bekçi Bibi bir deneyelim. Savaş topunda hemen girelim. Bayağı bir düştü Bibi de yani. Her zamanki gibi düşüyor. Abo. Rakip biraz zor gibi. Dur.
Tough as nails, hard as...
Leave me alone.
Şimdi o Colt oraya sıkıyor. O ne ya? Maçta kaç tane bir var? Mortis gol attı. Aksesuarım boşa gitti.
Mr. Bat wants to play.
Kostümün şöyle bir emojisine basalım. Emojisi yok. Emojisini kuşanmamışım.
Leave me alone.
Bakın. Vurma emojisini böyle. Evet. Mükemmel bir trick shot. Abi adam gole gidiyor. Adam attı.
Mr. Bat wants to play.
Leave me alone.
Oğlum bu Edgar niye sürekli bu emojiyi basıp duruyor lan, yeter. Anasını satayım, adam gidiyor. Ya hayır, sayılmaz bu. Hayır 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 hayır. Hayır, bir daha gireceğim, bir daha gireceğim, bir daha gireceğim. Kazanana kadar gireceğim.
Mr. Bat wants to play.
Orada benim hatamla galiba olmadı. Her zaman rakiple Bibi olmak zorunda mı?
Batter up!
O neydi la, ben kime vurdum?
Hey, show some respect.
Evet, şöyle hemen gidiyoruz. Tamam. Bibicim, o sen uzaklaştırmanı harcadığın için ben seni rahatça orada şey yaptım, hallettim.
Can't touch this. Nerd!
Oha, tek attı. Ha, spatula. Siz onu nasıl indireceğiniz? İndiremezsiniz ki.
Smack attack!
Evet. Bir tane yapıştırdık.
Tamam. Oğlum hadi lan. Ah be. Sokamadı. Adam geliyor.
Can't touch this.
Dur sulu şuradan ittirmem lazım. Tamam, sen onu yedin.
Gloom and Jewel.
Ben de şuradan gideyim. Sen de beni öldüremem. Tamam, kazandık. Şimdi birinci kostümü deneyip kazanmış olduk. 4'e 2 oynamışız. Güzel oynamışız. Şimdi ikinci kostümümüz kimde? Edgar'da.
Whatever. YOLO.
Edgar'ı nerede oynayalım?
Woo.
Edgar'ı burada bir tekli hesaplaşma oynayalım. Hemen. Hızlıca maçımız başlasın. Kit var, Dynamike var, Mortis var. Patrick var falan filan falan. Leon çok sıkıntı.
Boring.
Oh, did I smell tuna?
Kit buraya gelmesin de. Yeter ki. Kit'i istemiyorum sadece.
Oh, did I smell tuna?
Tamam, burada bekleyelim abi. O Mortis bir daha gelirse.
Don't look at me. Big yikes.
Ya üf, bir git ya. Yanında Mortis var kanka, bana gelmemen gerek. Biliyorsun değil mi?
Don't be so unfair.
Ya bir gidin ya. O dis var ya. Sen anana.
Boring.
Chester var. Daryl var. O var, bu var.
You can't make me.
Ya bir gidin ya.
Get away from me.
Kanka bir git. Bir git oğlum, bir git lan, bir git lan. Beni bir bırak. Abi bir git, bir git. Ya bir git, bir git. Ya bir git, bir git.
Leave me alone.
Satayım, bir gidin ya. Lan bir salın be. Aksesuarım kalmadı ya. Allah Allah, bu ne? Başlayacağım böyle ama.
Of. Ultim de dolmuyor zaten. Adam da ölmüyor. Hala ölmüyor. 9 kişi kaldık daha. Ölmedi kimse. Çıkmam ben buradan. Gaz böyle en uca gelene kadar çıkmam. Geldi. O pro play midir nedir? O etrafta azıcık yıkım yapıyor. Kanka bir git, çarpışmaya hazır Daryl, bir git. Benim kimseyle derdim yok. Benden uzak dur. Benden uzak, Allah'a yakın ol. Biz... Ya bana ne senin emojisinden, bir git ya. Ne yapıyor lan o? Evet öldük. İkinci olmamız yeter zaten. Daha fazla oynayamayalım bu karakterle.
YOLO! Woo!
Ağzımıza vuruyorlar. Şimdi geldik Fang'e.
Free refills on Foot Punch.
Ahtapot Fang. Bence güzel kostüm. Ya video çok uzuyor. 8-10 dakika olmasını istiyorum videonun. Ama beni salmıyorlar. Maçlar bu yüzden çok yavaş geçiyor. Şimdi şu yanımdaki eleman kim?
Buttery.
8 bit ve hiçbir şey yok. Oraya gelir bence. Buraya gelmedi. Yanımda kit olması da ne kadar güzel. Bir de Max yani. Şerefsiz. Git.
Crime does pay.
Benim bir tane eşyam var. Kitte o da ekstra aksesuar. Çok lazım oluyor. Sen şu robotundan bir düş ya. Düşmüyor. Şunu da basacağım. Hoşuma gidiyor bu. Kaldık burada. Yani vuruş animasyonları bakın böyle. Bir ahtapot atıyor. Dur ben ne yaptım?
My excellence is undeniable.
Kaldık biz burada. Gromu da geldi, Mortis aldı. Her yerden çıkabilir o kit ya.
Kitlere hiç güvenmiyorum kanka.
Oh, did I smell tuna?
O ne? Kaçtım. Vallahi kaçtım. Ne sandın lollipop? Ay!
How do I look?
Adam o ne? O ne lan? O nasıl ses? Adamın ultisine çarptık. Olmadı o.
It's time for some action!
Şimdi geldik çok büyük bir karaktere. Aşırı önemli hem de. Nerede o? Dur lan. Mouse takıldı. Mouse takıldı, dur. Ya. Ha, lan oğlum bak o mouse'un var ya. Hay ananın. Ya of. Bu ne boktan bir mouse ya. Kim yaptı bu mouse'u oğlum? Kim yaptı oğlum bu mouse'u? Video 20 dakika oldu ya. Brawl Stars mı çekiyoruz? Minecraft mı çekiyoruz? Undertale mı çekiyoruz? Belli değil ya. Hani bizim yanımıza yaklaşmazsan. Abi o ne? Ay ne biçim bastı bu? Sen ne yapıyorsun? Salak mısın? Evet adam o kadar hani geldiğimi nereden görüyorsun sen benim? Tam olarak ne taraftan geldiğimi görüp de nasıl pusuyorsun? Ay şimdi senin. Bizim hani oynamayı bilmiyor ki ya. Ayıp ama. Al ye.
<laughs> Gol attırmıyoruz adamlara.
Didn't we almost have it all?
Attırmıyoruz dedik. Adamlar ağzımıza vurdu. Sen şunu bir yesene ya. Of Allah'ım. Sen 3 seviye oldun, maç bitti. Çok güzel zaman tutuyorsun. Evet. Maça bak. Gibi ya. Bu ne ya? Aa, düşük kupa. Ama bunu oynamam. Bana bunu ver. Bir ulti kasaydım keşke. Tamam. Bok mendi. <laughs> Tam bok mendi. Bok mendi. Benim ulti gitti, patlattı onu. 0'a 2 mi? O kill'i nasıl aldık o zaman? Neyse. Kostümü denemiş olduk. Başka kostüm yok herhalde. Olmasın.
I am a creature of the night.
Aynen bu. Deneyeceğimiz başka bir şey kalmadı. O zaman bu video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kapatmadım mı? Lan videoyu kapatamadım. Bu ne? Tuş çalışmıyor. Yani kapatamamışken de söyleyeyim bari. Yanda çıkan videoları da izleyebilirsiniz. Kanalımı sevdiyseniz de abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.